Merhaba, bugün revani tatlısı yapalım. Cevizli revani. Öncelikli olarak malzemelerimiz 2 yumurta, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 büyük çay bardağı yoğurt, yine 1 büyük çay bardağı irmik ve un, kabartma tozu, ceviz. Öncelikli olarak yumurta ve şekerimizi çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri köpürttük bir miktar. Şimdi diğer sıvı malzemelerimizi koyacağız. Sıvı yağımız, yoğurdumuz. Bunları bir miktar karıştıralım. Sonra irmik, un, kabartma tozumuz. Kabartma tozunu mutlaka unla birlikte koyalım. Daha iyi kabaracaktır. Güzelce karıştıralım. Cevizimizi de karıştıralım. Cevizli irmik tatlımız. Ben tepsimi önceden yağlamıştım. Tepsimi ben tereyağı ile yağlıyorum. Her zaman daha iyi kalktığını düşünüyorum. Yapışmıyor çünkü tereyağı ile yağlayınca. Revanimiz hazır. 180 derecede yaklaşık 20-25 dakika falan pişiriyoruz. Üzeri kızarana kadar. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Şimdi revanimizin şerbetini yapalım. Şerbet için 2 su bardağı şeker ve 3 su bardağı da suya ihtiyacımız var. Şekerin birini koymuştum. İkincisini de koydum. Şimdi 3 su bardağı da suyumuzu ilave edelim.
Kaynadıktan sonra şeker güzelce eriyecek. Sonra kaynayacak. Kaynadıktan sonra 3-4 damla limon damlatalım. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Birkaç damla limon sıktık. 5 dakika daha kaynayıp koyulaşınca altını kapatacağız. Revanimiz pişti. Fırından çıkarttıktan sonra biraz soğumasını bekledim. Çok da soğumadı, ılık. Şerbetimiz de hazır. Şerbetimiz de ılık. Her ikisini ılıkken şerbetimizi döküyorum. Revaninin daha güzel olmasını istiyorsanız özellikle irmikli tatlılar için geçerli. En az 2 saat öncesinde 2 saat yememelisiniz. 2 saat beklemesi gerekir. Revanimiz hazır. Şerbetimizi çekecek. Yaklaşık bir 2-3 saat sonrasında da yiyebileceğiz. Revanimiz yaklaşık 3 saat dinlendi. Dilim yapalım. Servisimizi yapalım. Yumuşacık olmuş. Cevizli revanimiz hazır. Dondurma eşliğinde afiyetle yiyebiliriz.